Merhaba, ben Profesör Doktor Füsun Öner Eyüboğlu, Türk Toraks Derneği Solunum Sistemi Enfeksiyonları Çalışma Grubu Başkanıyım. Türk Toraks Derneği 26-27 Şubat tarihlerinde Halk için Akciğer Hastalıkları ve COVID-19 Kongresi düzenliyor. Solunum Sistemi Enfeksiyonları Çalışma Grubu olarak COVID-19 pandemisini bitirebilmenin en etkin yolu olan aşılama konusunu enine boyuna sizlerle tartışmak istiyoruz. COVID-19'daki aşı türleri, aşı etkinliği, aşıların güvenliği, yan etkileriyle ilgili güncel bilgileri sizlerle paylaşacağız. Evet, COVID-19 son 2 yıldır gündemimizi fazlasıyla doldurmakta. Ancak zatürre, grip gibi önemli akciğer enfeksiyonları, özellikle kırılgan hastalık grupları dediğimiz kronik hastalığı olan kişilerde önemini hala korumakta. Zatürre ve grip aşıları özellikle hangi gruplara yapılmalı, etkinliği nedir, güvenli midir? Bu konuları da sizlerle enine boyuna tartışmak istiyoruz. COVID-19 aşıları ve diğer erişkin aşılamasında geçerli olan zatürre ve grip aşıları ile ilgili güncel bilgileri aktarmak, sizlerden gelecek soruları da yanıtlamaya çalışmakta olacağız. Kongremiz Türk Toraks Derneği sosyal medya hesaplarından, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram hesaplarından canlı olarak yayınlanacaktır. 26-27 Şubat tarihlerinde hepinizi COVID-19 ve akciğer hastalıkları kongremize bekliyoruz.